İki ağız birden bağırıyor ya.
Hakikaten.
Tamam. Tamam.
Ne oldu?
Bir tane kardeş.
Bayağı da bir...
İki ağzı birden oynuyor.
O zaman. İlk oğlak geldi.
Hı hı.
İlk oğlak rahat aldık. Bunu bekliyoruz. Yani ikiz olduğunu biliyoruz. Bunu bekliyoruz. Bu gelmiyor. Kafa büyük. Keçi bağırıyor. Tuttuk. Hani el atmak istemedim küçük hayvan diye. Baktım el attım. Bu yana bakayım çene, bu yana bakayım çene. Onda tuttum, bir ayağını tuttum. Artık öbür ayağını da alınca artık çeke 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 aldık bunu yani. Böyle olduğunu anladım. Çıkınca da zaten pek de şaşırmadım yani. 32 yıldan beri bu işimin daha böyle bir şeye denk gelmedi.
Hı hı. Kafayı tutamıyor.
Kafayı tutamıyor. Belki ileri doğru tutabilir belki. Güç aldı güçlenme şey.
Yaşarsa tabii.
Yaşarsa tabii.
Hı hı. Hı hı.
İnşallah yaşar.